Dini nikah kıyılırken namaz kılmayan kişiler şahit olabilir mi? Bu noktada şahitlerin dindar olmasının bir önemi var mı?
E, nikah akdinin sahih olabilmesi için belli başlı şartlar vardır. Bu şartlardan bir tanesi de şahitlerdir. Şahitlerde de aranan belli başlı şartlar vardır ki e, bu şartlara baktığımız zaman işte erkek olması ya da en azından bir erkek iki bayan olması, akli melekeleri yerinde olması, buluğ çağına ermiş olması, bir de Müslüman olması. Sadece eğer kadın e, gayrimüslim ise böylesi bir durumda gayrimüslim olmasına da e, hukuksal anlamda izin veriliyor. Ama bu konuda tartışmalar olmakla beraber. Ama e, Müslüman e, bir evlilikte şahitlerin Müslüman olması esastır. Peki fasık diye tabir ettiğimiz kişide yani şahitlik olma liyakatini elinden düşürür mü düşürmez mi? Bu noktada Hanefi mezhebine göre şahitlerin e, fasık olmama şartı yoktur. Yani günahkar dahi olsa eğer itikadı anlamda bir problem yoksa, Müslüman diye kabul edebiliyorsak o kişilerin, onların nikahının sıhhatına yönelik şahitliklerinde herhangi bir mani olmayacak. Ama Şafii mezhebi bu noktada farklı düşünüyor. Çünkü Şafii mezhebinde şahitlerde aranan şartlardan bir tanesi de adalettir. Adalet ki fasık olmamasıdır, günahkar olmamasıdır, fıskı zahir olmamasıdır. Dolayısıyla eğer fıskı zahir oluyorsa bu şahitlik noktasında liyakat sıkıntısı vardır hı hı. ve bu sıkıntıdan dolayı da nikah geçerli olmayacaktır. Hatta aynı olay Şafii mezhebinde veli için de geçerlidir. Çünkü malumunuz Hanefi mezhebine göre bir bayan ergenlik çağına ulaşmışsa, akli melekesinde de bir sıkıntı yoksa kendini evlendirme noktasında yetki sahibidir. Ama Şafii mezhebine göre ise bir bayan kendini evlendirme noktasında yetki sahibi değil, velisi ancak onu evlendirecektir. E, bu konudaki hadis-i şeriflerin zahiri böyle söylemiş. Hı hı. Hanefiler e, bu konuyu farklı bir şekilde yorumlamışlardır. E, peki buna göre o veli madem ki evlendirecekse velide aranan şartlardan bir tanesi de fasık olmaması, yani adil olması. O yüzden eğer velide bir fasıklık varsa, bir günah varsa hı hı. ki özellikle maalesef işte başlık parası gibi, süt parası gibi nikah akdinde konuşulmaması gereken pazarlığa dökülüyorsa bu kişiyi fasık eder ve böyle bir durumda onun evlendirme liyakatı elinden alınır ve bu evlendirme Şafii mezhebi açısından ciddi anlamda sıkıntı taşıyacaktır. Ama dediğimiz gibi Hanefi mezhebinde zaten veli şartı yoktur. E, şahitlerde de e, fasık olmama şartı yoktur. O yüzden dini nikaha zarar verme noktasında herhangi bir etkisi olmayacaktır.
Peki hocam, çok, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Allah
Vakti süruru sefa.